Arkadaşlar, bugün bir arkadaşım dedi şöyle şöyle video kapakları nasıl yapıyorsun dedi. İlk önce göstereyim. Arkadaşlar, ben bunun için şu uygulamayı kullanıyorum. Uygulamanın adı FlipaClip. FlipaClip'ten ilk önce kendi fotoğrafımı çekiyorum. Arkadaşlar bakın. Fotoğrafımı çekiyorum diyelim, neşeli bir şey. Al, alıyorum böyle. Bunu FlipaClip'te Ee, buraya giriyorum. Şimdi diyelim, şimdi arkadaşlar bunu şöyle aktarıyorum. Bir arkaya şöyle bir siyah renk, şu rengi katalım örnek. Bakın şimdi arkadaşlar, silgiyi de alıyorum. Böyle e, kendi arka planı hep siliyorum. E, ben silip gel arkadaşlar ben böyle aldım. Sonra ister diyelim arkası e, diyelim siyah ekran, böyle böyle beyaz çizgi dağıtıyorum arkadaşlar. Neyse, bir, bir nasıl yapılır videonun sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bay bay.